Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kübra Akyıldız. İkinci videomla karşınızdayım. Bu videoda teknik konulardan bahsedeceğim. Bu teknik konular neler? Not ortalaması, ALES puanı, YDS puanı, mülakat ve bilim sınavı gibi konular olacak. Bu videoyu izlemeye devam etmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Biliyorsunuz ben 2017 yılında Marmara Üniversitesi Yönetişim ve Sivil Toplum Kuruluşları Yüksek Lisans Programı'ndan kabul almıştım. Şu an tez dönemindeyim. Ben de bu başvuru sürecinde aklımda bir sürü soru vardı ve hem kendi aklımda olan soruları hem de DM üzerinden yönelttiğiniz sorular üzerinden bir süreç olarak hazırlamak istedim. Öncelikle ilk sorunumuz şudur. Başvuruları nasıl takip edeceğim? Yüksek lisans başvuru tarihlerinin açıklandığı tek bir işte resmi kurum yok, bulunmuyor. Üniversiteler tek tek kendi siteleri üzerinden ilan ediyorlar ve hatta enstitüler kendi siteleri üzerinden ilan ediyor diyebiliriz. Bazı özel girişim siteler var. Bu yüksek lisans başvuru süreçlerinin ve burs süreçlerinin yayınlandığı ama açıkçası bunları ben çok güvenilir bulmuyorum. Bazen tarihleri yanlış veya işte şartlarını yanlış yazabiliyorlar. Bu yüzden sizin yine en doğru tercihiniz mutlaka başvurmak istediğiniz okulun internet sitesini kontrol etmek olmalıdır. Öncelikle bundan başlamış olayım. Ben yine de yüksek lisans programlarını derleyen siteleri aşağıya link olarak bırakacağım. Oradan mutlaka bakın. Aslında yüksek lisansta dediğim gibi birçok etmen var insanın aklına takılan. Bunlardan ilk not ortalaması. Aslında bana en çok gelen sorulardan birisi not ortalamam kaç olmalı? Aslında size kimse not ortalaması kesinlikle şu olmalı gibi bir rakam söyleyemez. Çünkü yüksek lisans başvuru süreci çok farklı değişkenlere bağlı bir süreç. Bu yüzden bu süreci en iyi yönetebilmek için aslında not ortalamanızın olabildiğince yüksek tutmak tabii ki de sizin faydanıza olacaktır. Hani yine de bir rakam, yine de bir rakam söyle muhabbeti olduğu için ben yine de ortalama bir rakam söyleyeceğim. Ben bunu söylerken aslında okulları 3'e ayırdım. Bu okullar yüksek dereceli, yüksek kriterli okullar. Yani Türkiye'deki ilk 10'a ilk 20'ye girmiş yüksek kriterli okullar var. Diğer okullarda daha orta kriterli, işte aslında şey diyeyim, gelişmekte olan, orta kriterli, gelişmekte olan okullar diyebiliriz. Bir de daha düşük kriterli okullar var. Şimdi yüksek kriterli okulları ilk olarak ele almak istiyorum ve bunu bir kenara bırakmak istiyorum. Çünkü yüksek kriterli okullar işte Boğaziçi, Koç, Sabancı, itü gibi okullarda belli başlı kriterler oluyor. Aslına bakarsanız işte not ortalaması sorununda şöyle bir şey var. Genelde okullar ortalama olarak 2 ile sabitlenir not ortalaması. Ama bu yüksek kriterli okullarda not ortalamaları da yüksek tutuluyor açıkçası. Bu yüzden mutlaka okulun kendi kriterlerini incelemeniz gerekiyor. Bu önemli bir nokta. Peki orta kriterli okullar, yani Kocaeli Üniversitesi, işte Sakarya Üniversitesi, Uludağ Üniversitesi gibi sıralıyorum kendi kafamda. Tabii bu sadece benim kafamda olan bir şey. Kesinlikle resmi geçerliliği yok. Peki bu orta kriterli okullarda bence ne kadar olmalı? Bence bir kişinin minimum 2,5 not ortalaması olması gerekiyor. Öyle düşünüyorum. Ama hani bu orta kriterleri, not ortalamalı, orta kriterli okullara girmede yine de yani 2.80, 2.93 civarı not ortalaması sizin bölüme daha rahat bir şekilde girmenizi sağlayacak. Aslına bakarsanız ALES, YDS ve diğer kriterlerle de harmanlanıp ortak bir not ortaya çıktığı için aslında diğer değişkenler de Bu noktada önemli bir rol oynuyor. Yani ne demek istiyorum? Başvuru koşulu not ortalaması 2, minimum 2 olan bir okul olduğunu varsayalım. Bu okula siz başvuru yapacaksınız ve not ortalamanız 2.10. ALES puanınız 85. YDS puanı da istediğini varsayalım. 55'te YDS puanı istiyor. YDS puanınız da sizin 80 diyelim. Belirlenen katsayıyla çarpıldığında tekrar bir elinize bir not ortaya çıkıyor. Ve bu not sizin aslında başvurular arasındaki sıranızı belirliyor. Yani aslında size şu ortalamayla girersiniz veya şu ortalamayla giremez diyememesinin sebebi bu. Çünkü diğer kriterlerde hiç azımsanmayacak derecede etkili. Örneğin ben yüksek lisansa girerken benim yanlış hatırlamıyorsam %20 not ortalaması etkiliydi, %30 ALES etkiliydi. Ve yine bilim sınavı ve mülakatta farklı oranlarda etkiliydi. Yani afaki olarak söylüyorum, tam hatırlamıyorum. Zaten benden sonra da değişiklikler yaşandı bölümde. Peki diğer bir sorun, ALES'ten kaç almalıyım? Aslında deminkiyle beraber anlatsam daha güzel olurmuş. Not ortalaması ALES ve YDS bence birlikte incelenmesi gereken bir konu. Yani şöyle söyleyebilirim. Eğer not ortalamanız düşükse mutlaka ALES'e çok çalışın ve ALES puanınızı yükseltin. YDS puanınızı yükseltin. Bu sizin yüksek lisansa girme ihtimalinizi arttıracaktır. Ya ben kesinlikle inanmıyorum. İşte 3 ortalama altındaysa kesinlikle giremezsin. İşte en az 3,5 ortalamanın olması gerekiyor. İşte gibi bir koşul olduğunu asla inanmıyorum. Bence bu arz talep meselesiyle ilgili tamamen. Yani bir bölüme çok fazla talep varsa ve arz çok azsa, yani çok az kontenjan varsa mutlaka o bölümün puanı tabii ki de yükseliyor. Yani bu doğal bir şey yani. Doğal olarak yükseliyor. Ama bölüme çok az talep varsa yani doğal olarak da bölümün son giren kişinin puanı aşağılara doğru düşüyor. Yani burada biraz da şans da önemli bir şey olduğunu söyleyebilirim. Ben yüksek lisansa girdiğim dönemde benimle birlikte yaklaşık olarak 250-300 kişi de sınava girmişti. Öyle söyleyeyim ve çok yüksek bir rakamda 300 kişinin tek bir yüksek lisans bölümüne başvurması ve benim yüksek lisansımda 20 kişi sadece kabul edildi ve düşünün yani 300 kişide 20 kişi ve bu aslında sizin ihtimalinizi düşürüyor. Bunu söyleyebilirim. Peki YDS puanı ve YÖKDİL sorunu. Bana bu eski videolarımı izleyen bir arkadaş tarafından sorulmuştu. İşte kendisinin YÖKDİL puanı varmış, YDS yerine geçer mi diye sormuştu. ÖSYM'yi de ben incelediğime göre şu an YÖKDİL ve YDS eşlenmiş durumda. ÖSYM aslında bunu eş olarak kabul ediyor. Eşlenmiş olarak kabul ediyor. Yani YÖKDİL puanınız YDS puanı olarak sayılacaktır deniyor. Ancak ben buna %100 kesin böyledir diyemeyeceğim. Çünkü okullara göre değişiklik gösterebiliyor. Yani bir okul sadece sizden YDS puanı olarak da bunu isteyebilir. Yani YÖKDİL puanını okul kendi kabul etmeyebilir. Bu biraz okulların kendi inisiyatifleri olduğu için böyle şeyler yapabiliyorlar. Yani bunu engellemek mümkün olmuyor. Özellikle özel üniversitelerde bunu yapabiliyorlar. Bu yüzden siz mutlaka eğer YÖKDİL puanınız varsa ve YDS puanı istiyorsan bu başvuracağınız bölüm mutlaka başvurmadan önce bölümünüzün bağlı bulunduğu enstitüyü arayarak bu konu hakkında bir teyit almanızı tavsiye ederim. Peki diğer bir sorun. Üçüncü bölüme geçtik. Bilim sınavı. Bilim sınavı da aslında herkesin aklında en çok soru oluşturan bölümlerden biridir. Bilim sınavı tamamen bölümün inisiyatifi ile yapılan bir sınavdır. Bilim sınavı program tarafından hazırlanır. Enstitü hazırlamaz, program hazırlar ve bilim Sınavının şeklinde de yine program karar verir. Yani bölüm başkanı karar veriyor genelde benim bildiğim kadarıyla. Ben iki tane bilim sınavına girdim. Kamu politikasına girdiğimde testi. Yönetişim ve sivil toplum kuruluşları bilim sınavı ise klasik bir sınavdı. Açıkçası ben klasik olmasını daha tercih ederim. Çünkü klasikte yorum yapma olanağınız daha da artıyor ve bence bilim sınavına alınacak kişinin de klasik sınavla alınması daha adil geliyor. Çünkü kendini ifade etme seçeneği de bırakılmış oluyor. Diğer bir adımımız ise mülakat. Aslında mülakat her zaman en son adımdır. Mülakatta artık sizin bu bölüme kabul edilip edemeyeceğiniz yani yavaş yavaş belli olmaya başlar. Mülakat artık sizin o kurul önünde oluşturabileceğiniz en iyi performans diyebileceğimiz bir aşamadır. Yani sizin performansınız nasılsa yüksek lisansa kabul edilme ihtimalinizi belirleyecektir. İyi bir mülakat kabul sürecini geçireceğini düşünüyorum. Mülakatta aslında genel bir kural bulunmuyor. Yani hocaların şu soruyu sorması gerekiyor ve şu soruyu sormaması gerekiyor diye bir kural bulunmuyor. Tamamen bölümün ve hocanın kendi inisiyatifine kalmış bir durumdur mülakat. Mülakatta genelde 4 kişi, 4 hoca bulunuyor ve 4 hoca da bölümün hali hazırda kendi hocaları oluyor. Yani açıkçası mülakatta gördüğünüz kişiler mutlaka sizin dersinize girecek kişiler olabilir diyebiliriz. Benim girdiğim mülakatta bana alanımla ilgili spesifik sorular sordular. İşte terimler sordular, işte farklı disiplinlerden sorular sordular. Yani aslında benim mülakatımda biraz bam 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 sorular şeklinde gitti diyebiliriz. Ama benim mesela diğer arkadaşlarımdan öğrendiğim kadarıyla bazı arkadaşlarım sadece kendini tanıt diyen hocalarla karşılaşmışlar. İşte kendini tanıt, nelerden hoşlanıyorsun, neler yapıyorsun, hangi alanda çalışmak istiyorsun, tezini hangi konuda yazmak istediğini tercih ettin mi? Aslında yüksek lisansla ilgili birkaç tane kritik soru olduğunu söyleyebiliriz. Bunlardan en önemlisi, bence en önemlisi derslere devam edecek misin? Bir işte çalışıyor musun? Çalışmayı düşünüyor musun? Veya hangi şehirde yaşıyorsun? Bu şehri taşımayı düşünüyor musun gibi sorular olacak. Çünkü yüksek lisansta hocalar dersleri öğrencilerin devam etmesini istiyorlar. Zaten sayılar az olduğu için daha hani kaliteli bir ders ortamı olması için en azından yarı yarıya bir devam oranı bekliyorlar. Ki yüksek lisansta onların da tecrübe ettiğine göre genelde erkekler askerlik tecili, işte askerlikten kaçma nedeniyle öğrencilerin bir kısmı boş kalmayayım, yüksek lisans yapayım, orada da iş bulurum belki gibi niyetlerle yüksek lisansa gelen çok öğrenci oluyor. Ve bu yüzden de artık onlar da öğrenmiş durumdalar bu durumu. Ama siz böyle şey gibi düşünmeyin. Ben işte çakallık yapıp hocayı kandırırım, İşte anlamaz benim derse gelmeyeceğimi gibi düşünmeyin. Burada çok uyanık olmalısınız ve hani mutlaka derse gelmeyecekseniz bile, yani bunu şu an söylerken biraz ben de çekiniyorum açıkçası. Derse gelmeyeceksiniz bile mutlaka derse geleceğim, derse devam etmek istiyorum, ben akademik olarak ilerlemeyi düşünüyorum veya işte kafamda şöyle bir iş modeli var ve bunun için yüksek lisans yapmayı çok gerekli görüyorum, derslerime devam edeceğim ve buradan alacağım şeyleri çok önemsiyorum gibi cümleler kurmanızı tavsiye ederim. Kesinlikle ve kesinlikle eğer erkekseniz askerlik, tecili gibi kelimeleri Hiçbir zaman yüksek lisans mülakatında kullanmayın. Yani askerlik tecilini size sorabilirler mesela. İşte sen şu an 20, işte 24 yaşındasın, 25 yaşındasın. Senin askerlik tecilin gelmiş olmalı. Neden mi yüksek lisansa başvurdun gibi bir soru sorduklarında hayır, daha önce başka bir bölümde yüksek lisans yapmayı denedim ama kabul edilmedim. Bölümü çok beğendim ve burada yapmak istiyorum. Aslında askerlik teciliyle hiçbir alakası yok. Ya ben gerçekten akademik hayatta devam etmek istiyorum. Hani daha önce de başvurdum, işte şu bölüme başvurdum gibi cümleler kurmanızı tavsiye ederim mutlaka. Çünkü askerlik tecili gerçekten hocaların hassas bir konusu olduğunu düşünüyorum. Peki diğer bir konu, mülakatta nelerden bahsetmeliyim? Şimdi mülakat hocalar evet sizi merak ederler. Nasıl birisiniz, ne yapıyorsunuz? Ama hocalar bir de şunu merak ederler. Bence benim kanaatimce siz hocaya ne katabileceksiniz? Yani siz hocaya nasıl bir birikimle geliyorsunuz? Nasıl bir yenilikle geliyorsunuz? Ona nasıl faydalı olabileceksiniz? Çünkü hocalar biraz akademide usta çırak ilişkisi olarak görüyorlar bence öğrencilerini. Çünkü işte siz onların gelecekteki asistanı olabilirsiniz. Onunla beraber çalışmaya devam edecek kişi olabilirsiniz. Ki bu sizde potansiyel bir asistan olarak girdiğiniz için hoca da bakıyor, diyor ki ben bu öğrenciyle ne yapabilirim? Bu öğrenci bana ne katabilir diye düşünüyor. Bu yüzden mutlaka kendi özelliklerinizi parlatmaya özen gösterin. Yani aslında yüksek lisanstaki mülakat süreci bence tamamen kendini pazarlama yeridir. Mesela ben yüksek lisansa girerken şunlardan bahsetmiştim. Ben Avrupa Birliği projeleriyle ilgileniyorum, projecilikle ilgileniyorum. Yani tezimi TÜBİTAK projesi olarak yazmayı düşünebilirim veya işte buradayken proje yapmayı düşünebilirim gibi cümleler kurmuştum ve hocalar bundan bayağı etkilenmişlerdi. Ya benim yüksek lisansta proje yapma gibi bir durumum olmadı açıkçası. Çünkü fiziki şartlarımı kendim sağlayamadığım için benim için yorucu bir yüksek lisanstı. Bu nedenle proje yapma gibi bir imkan sağlayamadım. Ama girerken proje yapmak istiyorum gibi bir cümleler kurmuştum ve bayağı etkilenmişlerdi. Peki mülakattaki diğer bir soru. Mülakatta ne giymeliyim? Rahat olabileceğiniz ama mutlaka hani çok abartılı olmayan ve çok sporda olmayan kıyafetler tercih edin derim. Şimdi yüksek lisanstaki aslında spesifik olarak tek tek adımlardan bahsettik. Yani tek tek başlıklardan bahsettiğimi düşünüyorum. Ben büyük resim görmeyi her zaman çok önemsiyorum. Peki bunları bütün olarak ele alacak olursak nasıl bir şey olacak? Şimdi özellikle yüksek lisansa girerken not ortalaması, ALES, bazı okullar YDS istiyor. Hani her okul şu an YDS istiyor demiyorum. Gibi şeyler var. Okulların sistemlerinden bahsedeceğim. Yani bu süreç genel olarak nasıl işliyor? Bunu anlatıp bitirmeyi düşünüyorum. Genelde süreç şöyle işliyor. Sizin not ortalamanızı, ALES puanınızı veya YDS puanını istiyorsa bunları sizden talep ediyor. Okul bunları kendi içinde bir değerlendiriyor. Sizi bilim sınavına alıp almayacaklarını değerlendiriyorlar. Bazı okullarda şöyle oluyor. Başvuran herkes bilim sınavına kabul ediliyor. Bazı okullarda ise başvuran kişiler arasında eleme yapılarak bilim sınavı yapılıyor. Yani siz ilk başvuruda elenip bilim sınavına hiç girmeyebilirsiniz.
Ama bazı okullar dediğim gibi bilim sınavına tüm başvuran kişileri kabul ediyorlar, eğer temel şartları sağlıyorsa. Ve genelde yüksek lisanslarla benim gördüğüm hep şöyle oluyor. Bazı okullar istisna, bazı okullar farklı yapabilir. Bunları söyleyeyim. Genelde şöyle oluyor. Sabah erken saatlere bilim sınavı konuyor. Sabah bilim sınavına giriyorsunuz ve diyorlar ki işte 12-1 gibi size ilan edeceğiz. Ve genelde de kontenjan çarpı 2 mülakata kabul ediliyor. Yani ben başvururken 20 kişi alınacaktı. 40 kişi mülakata kabul edildi. Bilim sınavı açıklandı diyelim ve ALES, YDS, not ortalaması ve bilim sınavınızın ortalaması belirlenen katsayılarıyla çarpılarak sizin sıralamanız tekrar belirleniyor. İlan edilen kişi sayısının 2 katı kadarı da mülakata kabul ediliyor. Ve yani sizin sınava girdikten 3-4 saat sonra mülakata girip giremeyeceğiniz belli oluyor. Ve bundan sonra zaten dediğim gibi mülakata girip mülakat sürecini geçirdikten sonra da internet sitelerinde kabul edip edilmediğiniz açıklanıyor. Açıkçası ben deneyimlerimle ve araştırmalarımla edindiğim bilgiyi